Sevgili seyirciler, Doktor Bahadır Kaleağası yayınımıza bağlandı. Bir merhaba diyelim kendisine. Sayın Kaleağası merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldik.
Evet, e, şimdi Afgan mülteci krizi daha çok gündemde, orayla başlamak istiyorum. Ve tabii ki Türkiye etkilerini sizin değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet, yani bu bir kriz konusu olmayı aştı. Yani bu yaşanacak, yani krizin belli bir zaman içinde sona erecek, beklenmedik bir şekilde gündeme gelmiş ve de topluma veya işte hangi alanda yeşeriyorsa o alana zarar veren olaylar dizisi olmasıdır, tanım budur. Halbuki Afganistan ve bununla ilgili konular, mülteci konusu da beraberinde olmak üzere bu dönemlerin, artık bundan sonraki dönemlerin önemli bir olgusu olacak olarak gözüküyor. Bununla yaşamayı, bu süreçleri yönetmeyi, kriz ötesine taşan konuları, riskleri, ama risk belki zayıf bir kavram oldu, tehlikeleri yönetmeye başlamamız gerekiyor. Her şeyden önce evet, yani giderek daha iyi ortaya çıkmaya başladı ki Biden yönetiminden önce Trump yönetiminde alınmış bir karardı. Fakat Trump yönetiminin e, Taliban'ın da uluslararası merkezlerinden biri olan Katar'da, e, Doha'da e, yerleşik olduğu yerde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump yönetimiyle olan e, yetkili, Trump yönetimi yetkilileriyle olan görüşmelerinde e, bu konu biraz pişirilmiş zaten. E, Trump'ın bazı açıklamaları var. Sonra da e, Biden öyle görülüyor ki tahminlerin ötesinde bazı hesap yanılmalarıyla, siyasette ve jeostratejik hesap yanılmalarıyla bugünlere, yani bugün yaşadığımız ortama gelen süreci tetikledi. Amerikan askerlerinin çekilmesi kararıyla ve çekiliyorken de tabii Afganistan'daki bir önceki hükümetin ve onun yarattığı düzenin çökmesiyle. Şimdi bundan sonra bir kere göç krizi Türkiye'nin kendi içinde nasıl yönetilecek? Şu an İçişleri Bakanı'nın açıklamalarına baktığımız zaman çok önemli belirsizlikler var. Yani sayı nedir? üç yüz bin mi desem, dört yüz bin mi desem, yarım milyonu mu aşıyor desem, şu kadarı mı resmi? Yani bunlar çok endişe verici konular. Bilgi toplumu çağında, dijital dönüşüm çağında ülkede tabii ki veriler şaşar ama bu kadar çok şaşması, bu kadar çok kayıtsız olabileceğinin konuşuluyor olması bir risk değil, tehlike. Yani ülkenin tüm politikalar açısından bir tehlike. Demokrasi açısından, hukuk devleti açısından, vergi politikaları, eğitim politikaları, sağlık politikaları hepimizin geleceği açısından bir tehlike. Bu tehlike eşittir Afganlar veya Suriyeliler tehlikedir olarak algılanırsa daha da büyük tehlike.
Yani etnik referansla bir halka, bir takım insanlara yönelik tepkiye dönüşürse ve o şekilde gelişirse demokrasimize de bir tepkidir ve tehlikedir. Bu açıdan da çok hassas bir döneme girdik. Konuyu mümkün olduğunca veri temelli, konuyu mümkün olduğunca uzmanların, iyi bilen kişilerin ki her bunun alt kırılımları birçok alanı devreye sokuyor. Sahayı iyi bilen kişilerin bir araya geldiği, aklın, ortak aklın daha iyi işleyebileceği bir şekilde tartışmamız gerekiyor. E, maalesef devlet sistemimiz yeni anayasal düzenin e, veya düzensizliğin sancılarını yaşarken sadece ekonomi yönetiminde değil, işte göç politikalarında da çok önemli e, alarmlar vermekte. Bütün bunların düzeltilmesi gereken bir döneme de giriyoruz. Çünkü Afgan krizini tartışıyorken veya mülteci krizini tartışıyorken konunun esasını tartışmamız gerekir. Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılda küresel rekabet gücü nedir? Nasıl tanımlanıyor? Nasıl bir Türkiye kalkınma öyküsüne ihtiyaç var? Nasıl bir demokrasi, hukuk devleti e, ve bunun e, olmazsa olmaz koşulu olan e, konular, e, özgürlükler, e, iyi işleyen bir bürokrasi, iyi işleyen e, bir yargı sistemi, e, bu Daha İyi Yargı Derneği'nin örneğin çok önemli çalışmaları var bu konuda, tüm izleyicilerimize tavsiye ederim. E, nasıl daha iyi e, işleyen e, bir e, devlet vatandaş e, ilişkisi olmalı ki o zaman önümüze gelen konuları da biz çoğu Türkiye'nin kendi iradesinin dışında gündeme gelebilir. Yani böyle büyük insani facialar olabilir. Türkiye'nin de kucak açması gereken mülteci akımları bugün olabilir, yarın olabilir. Çevre krizi yüzünden gelecek olan yeni dalgalar tüm dünyada yirmi birinci yüzyılda bekleniyor. Bunlar olabilir. Bütün bunların olacağı bir ortamda devlet olarak, toplum olarak sağduyulu, veri temelli, duygusal provokasyonlardan uzak, bürokrasinin iyi işlediği, verilerin son derece saydam ve dürüst ve güvenilir olduğu, güvenilir olduğu ve güvende olduğu, ikisi farklı konular, bir ve medyanın tabii sınırsızca, ama bunun altını çizmek istiyorum, sınırsızca özgür bir şekilde bu konuları tartışabildiği ve de akıl temelli tartışabildiği bir ortama ihtiyacımız var. Yani ilim, liyakat ve akılcılık çok önemli. Bu yüzden yani bu konunun içinde kaybolmamak gerektiğini vurgulayarak belki bu konuyla ilgili en önemli görüşümü söylemek isterim. Ama konunun içine girdiğimiz zaman bundan sonra yapılması gereken şey Afgan veya Suriyeli ayrımı yapmaksızın veya diğer Orta Doğu kaynaklarından gelen mültecilerin ayrımını yapmaksızın Türkiye'nin bir an önce sınır güvenliği konusunda, mülteci konusunda ve de Türkiye'deki yabancı uyrukluların geleceği konusunda çocukları, eğitimi, sağlık politikaları, tüm bu konularda bütünsel, topluma açık bir politika ihtiyacı var. Hangi alanda yok ki?
Evet, tabii işin insani boyutu daha farklı. Sizin belirttiğiniz gibi acaba Afgan göçmenler tehlikeli mi, Suriyeli göçmenler ne kadar tehlikeli gibi ciddi bir yargı var şu anda. Tabii herkesi de bir şekilde korkutuyor. Buradaki gelen acaba mülteciler nasıl profildeler, ne amaçla geldiler, ne için kullanılacaklar gibi bir takım tartışmalar dönüyor. Zira iş gücüne girecekleri, bu iş gücünde nasıl kullanılacakları, işsizliği önleme konusunda aslında tamamen tersine bir yöntem olduğu konuşuluyor, tartışılıyor. Türkiye'deki istihdama da çok büyük zararı olacağı, belki de hatta ve hatta militer tarafta da kullanabileceği endişeleri var. Bu endişeler sizce gerçekçi değil mi peki?
E, kaygılar var. Kaygılar doğru mu değil mi, meşru mu değil mi bu ayrı bir konu. Kaygıların bizzat varlığı çok ciddi bir kırmızı alarm çalmayı gerektiriyor. Bu kay- böyle kaygılar var ise, kaygılar da değil, yani bahsettiğiniz tanımlama aslında kaygı değil, korku tanımlaması. Bu korkular var ise çok ciddi bir sorun var demektir.
Evet, evet,
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ülkenin geleceğiyle ilgili, devlet, devlet politikaları ile ilgili çok önemli korkuları var demektir.
evet, evet.
Dolayısıyla bu konuyu çok ciddiye almak gerekiyor. Partizan olmayan bir şekilde e, dikkate almak gerekiyor. E, e, mümkün olduğunca, imkansız tabii yüzde yüz ama mümkün olduğunca iç siyaset ve partizan politika e, malzemesi yapmadan e, dikkate almak gerekiyor. Çünkü çok önemli bir konu bu. Yani bu konu, yani şu an milyonlarca insandan bahsediyoruz Suriyelilerle beraber. E, dünya tarihine baktığımızda, yani insanlık tarihine baktığımızda hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiçbir e, canlı türünün, insanlar dahil, bu kadar çok sayıda ve bu kadar kısa bir sürede bir yerden bir yere hareketi söz konusu olmamış. Bu ilk defa oluyor. Yani öyle böyle bir şey değil bu. Herhangi bir kriz değil. Herhangi bir mülteci kriz de değil. Herhangi bir sığınmacı, herhangi bir so- bunlardan kaynaklanan e, sosyal konu da değil. Türkiye e, aslında devlet, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, siyasi partileri, e, de, hem iktidar partisi, e, iktidarda olan partiler, hem muhalefette olan partiler, sivil toplum kuruluşları, medya e, bugüne kadar, çünkü yıllardır süren bir konu, bu konuyu dünya tarihi ortalamalarının çok üzerinde iyi yönetmeyi de başardı. E, yani başka ülkelerde olsa, çok daha az ölçeklerde bile olsa iç siyasette, seçimlerde, referandumlarda bunun olmadık istismarı yapılabilirdi.
Tamam.
Türkiye şimdiye kadar aslında her unsuruyla, e, siyaseti, ekonomisi, toplumuyla önemli bir sınav da verdi. Fakat işte bir yerde artık işte bu son Afgan kriziyle e, tüm diğer toplumlarda da gördüğümüz klasik şemalar başlıyor. Yani işsizlik e, olmasaydı, Türkiye çok hızlı büyüyor olsaydı e, belki de bu kadar e, tepkiler farklı olacaktı. E, veya ülkede e, asayiş konuları, ülkede devlete güven konuları, her konuda, yani sırf e, bu konular değil, yani verilere e, güven konuları, ekonomi yönetimine güven konuları, hukuk sistemine, yargıya güven konuları, çok iyi seviyelerde olsaydı, Türkiye'deki eğitim sistemi dünyaya örnek olacak atılımlar içinde olsaydı, teknoloji konusunda Türkiye çok daha iyiye gidiyor olsaydı, son zamanlarda çok iyiye giden konular var.
Evet.
Örneğin çok sayıda startup Türkiye'den çıkıyor, tüm dünyaya yayılıyor. Ama bunlar daha da genelleşmiş olsaydı, öyle bir ortamda yine bu kriz, yine bu rakamlarla, yine bu sayılarla çok daha farklı algılanırdı Türkiye'de.
Anlıyorum. Evet.
Onun için etnik referans vermeden, insanları insan olmalarından kaynaklanan, var olmalarından kaynaklanan konularda mahkum etmeden tartışmalarda ilerlememiz gerekiyor. Konu e, Afgan kökenliler, Irak kökenliler değil. Konu e, ülkemizin yirmi birinci yüzyılda e, küresel re- e, rekabet gücü açısından çok daha güçlü bir demokrasi, e, devlet yönetimi, ekonomi yönetimi ve toplumsal kalkınma ufkuna sahip olmasıdır.
Evet. Evet, aslında konu gerçekten Afgan mülteci, oradan herhangi yaşanan göç değil, bu e, politika değil, daha çok hükümetin genel anlamda gerçekleştirdiği politikalara olan güvensizlikten kaynaklanıyor. Yani daha farklı demokratik adımları gör, görül, görülseydi, demokrasi tarafında bir takım adımlar görülseydi belki bu kadar endişe ve dediğiniz gibi korku çok fazla insanlara yerleşmemiş olacaktı. Ama korkunun yerleşmesinin sebebi hükümete güven yok. Güven olmadığı için de acaba neden kullanılacak sorusu yer alıyor. Başka bir yönetim içerisinde olsaydık belki bu soru çok fazla sorulmayacaktı. Konunun demokratik bir şekilde ilerleyeceğine güven duyulacağı için tartışma konusu bile olmayacaktı.
Evet, iç siyaset ve uluslararası ilişkiler aynı bütünün birbiriyle sürekli etkileşim içindeki direkleridir.
Tamam. Ee, ve tabii ki sizin Avrupa Birliği'nde de çalışmalar yaptığınızı biliyorum. Zamanımız bitmeden o konuya da değinelim Sayın Kaleağası. Biliyorsunuz orman yangınlarıyla maalesef Türkiye karşı karşıya kalmak zorunda kaldı. Keza seller felakete dönüştü, sel felaketine dönüştü. Bunlar iklim krizinin sonucu olarak mı gerçekleşti? Zira iklim krizi uzun zamandır konuşuluyor bütün dünyada. İklim krizinin boyutları konuşuluyor. En son Avrupa Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Guindos da bu konuda uyarıda bulundu. Tüm dünya önlemini almışken Türkiye bu iklim krizine karşı önlemlerini almakta gecikti mi? Ve bunun etkileri tabii gıda fiyatlarına da olacak, başka nerelere olacak?
Tüm dünya gecikti. Türkiye dünyada olması gereken konuma göre karşılaştırdığımızda görece olarak çok gecikti. Yani bu iklim krizi insanlık uygarlığının bir takım eylemleri ve bir takım eylemsizlikleri yüzünden başımıza büyük bir bela, çok büyük bir bela. Yani şu an biyolojik virüslerde, virüsten bahsediyoruz, pandemi yaşıyoruz. Aynı zamanda yakın zamanda işte finansal virüslerin nasıl dünyayı etkilediğini gördük. Dijital virüsler her an bir siber güvenlik tehlikesiyle karşı, karşımızdalar günlük yaşamımızda. Ama karbondioksit virüsü E, çok çok büyük bir e, tehdittir. En büyük tehdit budur. Yani dezenformasyon virüsü demokrasimize, karbondioksit virüsü ise uygarlığımızın bildiğimiz haliyle işleyişine çok büyük bir tehdit. Dünyaya değil, doğaya değil. Yani doğa ne yaparsak yapalım kendini toparlar. Birkaç bin yılda toparlar. Yani bir şey olsa ne olacak? Yani birkaç bin yılın lafı mı olur? dört buçuk milyar yıllık gezegenden bahsediyoruz. Olan bize, insanlık uygarlığına olur. Bunun içinde de Türkiye'nin performansına baktığımızda bir takım kendince haklı nedenleri de olsa Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nın dışında kalan bir, birkaç ülkeden biri olması ki diğerlerinin hepsi son derece geri kalmış ülkeler, ekonomik olarak da demokrasi olarak zaten değiller. Yani böyle bir küçük grubun içinde olması, iki yüz kadar ülke var dünyada. Yani Türkiye'ye yakışmayan bir yerde. Evet, devletimizin bu konuda haklı olduğu bir takım nedenler de olabilir. E, fakat konuya daha büyük olarak bakmalı. Bu bir basit bir matematik değil, toplama çıkarma değil. Yani şu kadar yükümlülüğümüz olur, bunun maliyeti bu değil. E, daima uluslararası ilişkiler ve siyaset e, karmaşık bir matematiktir. E, bunun türevleri, entegralleri vardır, e, fizik e, analizleri vardır. Böyle baktığımızda da şunu görüyoruz. Bir taraftan Paris İklim Değişikliği Anlaşması, yani Türkiye'nin e, karbondioksit yayılımını e, sıfıra indirmesi için dünyadaki bu yeni dinamiklerin içinde, taahhüt sisteminin içinde yer alması ve de Avrupa Birliği'nin Yeşil Anlaşması var. E, Bu da bizim için de en önemli ekonomik ve siyasi partnerimiz olan Avrupa Birliği'nin e, artık içine girdiği yeni dönüşümün adı. Hatta ve hatta Biden ile beraber Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında transatlantik ilişkiler tekrardan canlandı. Bu transatlantik ilişkilerin içinde de bir transatlantik yeşil e, anlaşma boyutu e, yeşermekte. Şimdi bu nedir? Bu şu demektir. Ülkelerdeki üretim, e, tarımdan tutun işte ambalaj, lojistik, sanayi, hizmetler, işte sigorta, bilmem bankacılık hepsi, turizm, bunların hepsinin e, karbondioksit emisyonu ve de çevreye verdiği zarar açısından baktığımızda, sadece e, hava değil, toprak, su, her açıdan baktığımızda, yani bize, insanlara verdiği zarar açısından baktığımızda kısa vadeli olarak hızla bir dönüşüm olmazsa sadece e, işte hava, su, toprak kirlenmiyor, seller, e, yangınlar olmuyor. Ekonomimiz batıyor ve bugün batıyor. Yani uzun vadeli bir şey. Hani Kızılderili demiş ki gelecek kuşaklar falan, böyle bir şey yok. Gelecek kuşakları falan unutalım.
Evet.
Bizim için bugün çok büyük zarar görüyoruz. İşte gördük de zaten yakında bahsettiğiniz üzere ekonomik maliyetlerini gördük. Artık ne oluyorsa şimdi oluyor iklim kriziyle ilgili. Tamamen içindeyiz. Şimdi bunun böyle olduğunu kabul ederek yani görmek ve tüm o etkileşimlerin dediğim gibi alt kırılımlarına toplama çıkarma değil, çarpma bölme işte ve entegral ve türev olarak bakmamız gerekiyor. Öyle baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Bir, ticaretimiz son derece etkilenecek ve eğer üretim sistemimiz her sektörde ve de hizmet sektörümüz, turizm dahil olmak üzere her sektörde uyum sağlamazsa E, bu Avrupa Yeşil Anlaşması'na, Transatlantik Yeşil Anlaşma e, ufkuna e, uyum sağlamazsa ticarette kaybedeceğiz, turizmde kaybedeceğiz ama en önemlisi finansta kaybedeceğiz. E, finansa erişimde kaybedeceğiz.
Hı hı.
Borç para değil, finansı kullanmakta.
Evet.
Dünyadaki bankalar, e, Türkiye'de de artık böyle olacak. Kamu bankaları veya kamu fonları olsun, işte veya e, e, özel bankalar olsun, şirketleri kredilendirirken de e, çevresel olarak, sosyal olarak, yönetişim olarak neredeler bunun raporlamasını istiyorlar. E, bütün bunlar bir bütün. Dijital dönüşüm yine aynı şey. Teknolojide ilerlemezsek, teknolojide e, yepyeni e, Ar-Ge ile, altyapı ile, mevzuat ile, dünya ile uyum sağlamazsak, Avrupa Birliği ile örneğin Gümrük Birliği'ni bu e, yaklaşım ile yenilemezsek, yani dijital ve yeşil bir Gümrük Birliği yenilenmesi sürecine girmez isek, Türkiye e, muazzam bir dışlanmışlık içine doğru düşer, ekonomimiz kaybeder. E, bunun tabii bir başka e, iz düşümü de Türkiye'nin e, dış politikadaki her konudaki zayıflaması anlamına gelir. Ne zaman ki e, Türkiye gibi e, bir ülke e, bazı temel ilerleme konularında insan hakları, özgürlükler, hukuk devleti, demokrasi e, veya çevre konuları, dijital dönüşüm, eğitim, insani kalkınmışlık konuları, bu konularda dünyadan kopar, o zaman işte Kıbrıs konusu da zarar görer, görür. E, uluslararası terörle olan, karşı olan haklı mücadelemiz de zarar görür. Veya işte bu sığınmacı krizlerinde e, Türkiye'nin asıl sağlaması gereken destek e, potansiyelleri de zarar görür. Ondan sonra işte bize haksızlık yapıyorlar, vay işte iki yüzler falan gibi e, uluslararası ilişkiler e, analizinde e, anlamı olmayan e, bir takım e, değerlendirmelere sığınmaya çalışırız. Tüm dünya bize e, düşman demeye çalışırız. E, dünyada herkes herkese düşman, herkes herkese dost. Önemli olan e, kendi kalkınma dinamiklerinizi nereye götürüyorsunuz e, ve bunları e, dış ilişkilere, e, dış politikaya e, nasıl tercüme ediyorsunuz?
Evet, bakalım bundan sonra Türkiye nasıl önlemler alacak? Sizin bir umudunuz var mı burada kısaca bir dakikamız kalmışken bir beklentiniz var.
Mutlaka. Mutlaka var. Türkiye toplumu çoğulcu bir toplum e, ve bunu siyasi kutuplaşma ile ilgili olarak söylemiyorum. Toplumun her kanadında, her kesiminde e, çevre bilinci, dijital dönüşüm bilinci e, son derece artmış durumda. Türkiye kendi içinden, işte demin de bahsettiğim üzere çok yeni girişimci şirketler çıkartıyor, dünya devi oluyorlar. E, yepyeni teknolojiler de üretilebiliyor. Bunun arkası da gelecek e, ve e, bu sayede e, Türkiye toplumunun geleceği kesinlikle çok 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 iyi olacak. Önemli olan bugünden o yakın geleceğe giderken e, mümkün olduğunca az tahribatla, mümkün olduğunca e, kendi kaynaklarımızı, e, geçmişimizi ve geleceğimizi iyi koruyarak, geniş zamanları iyi değerlendirerek ilerlememiz.
Sayın Bahadır Kaleağası, Doktor Bahadır Kaleağası, çok teşekkür ediyoruz yanımıza katkılarınızdan dolayı. İyi çalışmalar diliyoruz.